Fenerbahçe'den Galatasaray'a yılın transfer çalımı. Dursun Özbek yıkıldı. Ali Koç yirmi beş milyon euroluk yıldızı kaptı. Süper Lig'de geçen sezon puan rekoru kırmasına rağmen şampiyonluğu kıl payı kaçıran Fenerbahçe'de gelecek sezonun kadro planlaması için çalışmalar sürüyor. Birçok yıldızı kadrosuna katan Sarı Lacivertliler bu sefer gözünü yükseklere dikti. Gelen son dakika bilgisi taraftarları yerinden sıçrattı. Fenerbahçe'den Galatasaray'a yılın transfer çalımı. Dursun Özbek yıkıldı. Ali Koç yirmi beş milyon euroluk yıldızı kaptı. Fenerbahçe'den Galatasaray'a yılın transfer çalımı. Fenerbahçe gelecek sezonun kadro planlaması için çalışmalarına devam ediyor. Özellikle stoper hattını güçlendirmek isteyen Sarı Lacivertlilerden flash bir hamle geldi. Transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe'den ezeli rakibi Galatasaray'ı kızdıracak bir transfer hamlesi geldi. Takvim'in haberine göre, Sarı Lacivertlilerin sportif direktörü Mario Branco, Galatasaray'ın da görüşme halinde olduğu Mario Hermoso'yu gündemine aldı. Dursun Özbek yıkıldı. Ali Koç yirmi beş milyon euroluk yıldızı kaptı. Futbol kariyerine Real Madrid altyapısında başlayan ve sonrasında ülke dışına çıkmayan yirmi dokuz yaşındaki oyuncu, iki bin on dokuz iki bin yirmi dört yılları arasında formasını giydiği Atletico Madrid'den ayrıldığı için bonservisi elinde. Bu durumu fırsat olarak gören Sarı Lacivertliler, senelik beş milyon euro isteyen ve imza parası talep eden İspanyol stoperle anlaşmak için ezeli rakibi Galatasaray'la yarışacak. Sarı Kırmızılıların da istediği oyuncunun güncel piyasa değeri yirmi beş milyon euro.